Merhaba, bugün birlikte çekim yasasını konuşacağız. Çekim yasası nedir? Kişisel gelişimdeki çekim yasası nedir? Bunları konuşacağız. Öncelikle izlediğiniz için, YouTube videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi çekim yasası nedirle direkt konuya girmek istiyorum. Ee, çekim yasası ve benim deneyimlediğim aslında kişisel gelişimde bu süreç içerisinde deneyimlediğim çekim yasası nedir? Ve sizin bana bayağı bir şekilde attığınız o D M mesajları ve maillerle sorduğunuz sorularda aslında tamamıyla çekim yasasının nasıl işlediği ve gerçekten bu şekilde işleyip işlemediği sorularının yanıtını bulmuş olacaksınız. Şimdi çekim yasası nedir? Ee, çekim yasası bizim düşünmeyi seçtiğimiz, enerjimizle ve düşüncelerimizle var ettiğimiz, hayatımıza çektiğimiz şeyler. Bunları nasıl gerçekleştiriyoruz? Mesela eğer ilişkileri ele alırsak, ilişkilerde şu şekilde işliyor. Mesela çocukken varsayalım ki şu şekilde bir ilişki istediğinizi ya da istemediğinizi çok net bir şekilde beyan ettiniz ya da ilişkiyi hiç istemediğinizi beyan ettiniz ve buna inanmaya başladınız. Aynı zamanda bunun ağzınızdan çıkmaya başladığı şöyle şöyle bir ilişki istemiyorum, bu şekilde bir ilişki istiyorum veya e, asla olmayacağım tip insan dediniz veya ilişkilere güven olmaz dediniz veya bunu çok uzun bir şekilde açabiliriz örnekleri veya ilişkinin e, güvenli bir alan olmadığını düşündünüz ve buna karar verdiniz. Dolayısıyla siz bunu düşünmekle ve inanmakla karar verdikten sonra bunun üzerine enerjiler yaymaya başlıyorsunuz. İlişkiye güven olmaz, ilişkiye güven olmaz, ilişki şöyledir, ilişki böyledir ya da parayla ilgili de bunu dönüştürebilirsiniz, düşünebilirsiniz. Örnekler çoğaltmak sizin elinizde. Ama burada aldığınız karara, düşünce yapınıza ve ağzınızdan çıkan kelimelere göre çekim yasası işlemeye başlıyor. Nasıl işlemeye başlıyor? Eminim şöyle bir şey yaşamışsınızdır. Eee Çocukluğunuzda mesela babanız gibi birini istememişsinizdir ya da anneniz gibi birini istememişsinizdir ya da tam tersi istemişsinizdir. Ve buna uygun ilişkiler deneyimlemeye başlamışsınızdır. İşte burada çekim yasası bu şekilde çalışıyor. Ee, nasıl işler? Şimdi bununla ilgili çok soru alıyorum. Mesela e, bütün gün para benim, para e, parayı çekerim, para benim, para bana ait, parayı paranın mıknatısıyım dediğimiz zaman bu gerçek olur mu? Bu hem olur hem olmaz. Çünkü çekim yasası sadece ve sadece ağzınızdan çıkan şeylerle işlemiyor bence, benim deneyimlediğim kadarıyla. Ağzınızdan çıkanlar kadar yaydığınız enerji ve düşünceleriniz, o konuyla ilgili düşünceleriniz tamamıyla o şeyi çekmenize yardımcı oluyor. Yani e, sabahtan akşama kadar para mıknatısıyım ya da çok güzel bir ilişki istiyorum veya deneyimliyorum deyin.
Bu gerçekleşmeyecektir. Nasıl gerçekleşmeyecektir? Siz eğer inanç sisteminizde ya da içsel dünyanızda ya da düşünce sisteminizde şuna inanmıyorsanız, gerçekten parayı çekerim, gerçekten para bana ait gibi bir inanca sahip değilseniz ağzınızdan çıkan şeyler yeterli olmayacaktır. Yani burada şunu söyleyebiliriz. Düşünce yapımız aynı zamanda ağzımızdan çıkan şeyler birbirine uyumlu gitmesi gerekiyor. Çekim yasasının çalışabilmesi için, çekim yasasının size istediğiniz şeyi teslim etmesi için ya da siz de istediğiniz şeyi size ulaştırabilmesi için düşünce yapınızın, inançlarınızın ve enerjinizin birbirine uyumlu olması gerekiyor. Bu nasıl mümkün olur? Mesela ilişki istiyorsunuz. İlişkiye ait olan kişi olmayı seçmeniz gerekiyor. Ve ilişkinin içindeki insan gibi enerji yaymanız gerekiyor. Yani e, şöyle düşünün. Şöyle bir örnek verebilirim belki. E, ilişkide olmak istiyorum ama altyapıda aslında ilişkilere güven yok inancına sahibim ve bunu hissediyorum. Dolayısıyla ben istediğim kadar şöyle diyeyim. Aa ilişki istiyorum, ilişki istiyorum. Aa ilişkiyi şöyle çekmeye niyet ediyorum falan filan. İşte burada aslında bana gönderdiğiniz mesajlar direkt cevap bulmuş oluyor. Hani şuna niyet ediyorum, neden gerçekleşmiyor? Çünkü siz henüz ona ait değilsiniz. Aitlik çekim yasasının en önemli yasalarından biri. Yani o şeye ait olmak. Sürekli postlarımdan da bundan bahsediyorum. Mesela zenginliğe ait olsan kim olurdun? İlişkiye ait olsan sen kim olurdun? Veya e, özgürlüğe ait olsan sen kim olurdun? İşte burada çekim yasası çok net bir şekilde işlemeye başlıyor. Neden işlemeye başlıyor? Çünkü siz nasıl birine ait olmayı seçtiğinizle doğru orantılı olarak enerji yaymaya başlıyorsunuz. Yaydığınız enerjiyle birlikte çekim yasası sizin yaydığınız enerjiyi ağzınızdan çıkanlara ve düşüncelerinizden yayılan o frekansa uygun kişiyi ya da enerjiye uygun e, yaratımı, niyeti size ulaştırmakla yükümlü. Bunun e, en güzel örneğini şöyle verebilirim. Mesela e, bu parayla ilgili olsun örneğimiz. E, siz istediğiniz kadar para mıknatısıyım deyin. Eğer altyapıda bende para yok, ben paraya sahip değilim, e, bir şekilde borçlarım var dediğiniz takdirde çekim yasası hiçbir şekilde işlemeyecektir. Çünkü siz ağzınızdan farklı bir şey söylüyorsunuzdur. Düşüncelerinizde farklı bir şey olduğu için farklı bir enerji yayıyorsunuzdur. Dolayısıyla çekim yasasının size orantılı bir şekilde ya da sizin ait olduğunuz şekilde ulaştırması mümkün değil. Yani burada e, sorduğunuz o soruya net bir şekilde cevap verecek olursam, ağzınızdan çıkanlar bir parçası evet, ama en önemlisi enerjiniz ve düşünce yapınız. Çekim yasasının çok net bir şekilde işleyebilmesi için enerjinize, o şeye ait olan enerjinize, düşüncelerinize ve sonrasında ağzınızdan çıkan e, kelimelere önem göstermeniz çok önemli.
Bununla ilgili bir örnek daha vermek istiyorum. Tam olarak e, konuyu netleştirebilmemiz için. Varsayalım ki her gün sabah kalktığınız zaman e, pozitif niyetle kalkıyorsunuz aslında ama her gün enerji altyapıdaki siz pozitif olma kararı aldınız ve altyapıda aslında pozitif olmadığınıza inanıyorsunuz ya da bunu düşünüyorsunuz. Bir şekilde hayatın sizi yorduğuna, hayatın size negatif şeyler sunduğuna inanan bir düşünce yapısına sahipseniz, dolayısıyla her gün sabah siz pozitif olacağım niyetiyle uyanmaya çalışın. Tabii ki bir nebze ben pozitifim, ben mutluyum, ben mutluyum demeniz bir şeye yaramayacaktır. Çünkü düşünce yapınızda sizin pozitif olduğunuza dair bir düşünce yok. Hislerinizde, enerjinizde buna ait bir düşünce, buna ait bir enerji olmadığı takdirde siz dilediğiniz kadar ağzınızdan bunu tekrarlayın. Ee, olacağını zannetmiyorum ama deneyin. <laughs> Eğer olursa bana da mutlaka yazın. Enerjiniz, hisleriniz ve ağzınızdan çıkanlar üçü birlikte olduğu zaman çekim yasası çok muazzam bir şekilde istediklerinizi size ulaştıracaktır. Bundan çok emin bir şekilde söylüyorum çünkü deneyimledim hayatımda bu konuyla ilgili bayağı bir egzersiz yaptım. Hatta bazen şunu, şu soruları alıyorum. Instagram'da yayınladığım bazı postlar veya videolarda, hikayelerde gerçekten bunu değerli olduğumu söyleyince ya da değerli olduğumu, sevildiğimi, kendimi sevdiğimi söyleyince bu yeterli olacak mı? Hayır, o yeterli olmayacak. Hisleriniz çok önemli. Bunu söylerken ki ne hissettiğiniz. Eğer şöyle söylüyorsanız, kendimi seviyorum. Ama altyapıda, düşünce yapınızda şu var. Kendimi yeterince sevmiyorum. Dolayısıyla bu gerçekleşmeyecektir. Yani benim orada paylaştığım egzersiz hiçbir şeye yaramayacaktır. Eğer yap paylaştığım egzersizleri hissederek, enerjiniz böyle gerçekten bunu hissediyorum diyerek yaparsa ve gerçekleştirirse o egzersizler olması gerektiği gibi size katkı sağlayacaktır. Yani her konuda ama her konuda enerjileriniz, düşünce yapılarınız ve hisleriniz bütün her şeyi size sunacak yegane şeylerden üç tanesi. Kesinlikle ve kesinlikle şunu teyit etmek ve tekrarlamak istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle ağzınızdan çıkanlar tek başına yeterli olmayabilir. Düşünceleriniz ve hisleriniz bunların size çok net bir şekilde ulaştırılması için en önemli üç nokta ve üç aşama. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer gerçekten hala bu çekim yasası ile ilgili, bu çekim yasasının nasıl işlediği ile ilgili aklınıza takılan sorular varsa mail olarak veya bana bu YouTube kanalımdan veya Instagram kanalımdan yorum kısmından bana sorularınızı iletebilir ve daha net bir şekilde bunun cevabını alabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.